Hayallerim daha ağır basıyor. Yetişemiyorum bu aşk işine. Gitmem gerek.
Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin. Yorulursun. Beni koyup gitme ne olur. Bir deniz kıyısında otur. Gemiler sensiz gitsin bırak. Herkes gibi yaşasana sen. İşine, gücüne baksana. Evlenirsin. Çocuğun olur. Sonun kötüye varacak. Beni koyup gitme ne olur.
Suçlama beni böyle bırakıp gidiyorum diye. Bağrımı yakan bir yaradır bu ayrılık şimdi. Hayatın, sevincin kederini alt ettiği yer kavganın ortasındadır ki. Umudun çiçeklenişi, aşkın yenilgisidir bu. Yaşamak ve hürriyet istedim diye ve belki de gün doğmadan önce heykelin dikilecek bir dar ağacına. Ama yine de suçlama beni böyle bırakıp gidiyorum diye.
De gülüm. De ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak, saçlarım darmadağın. Hepsi darmadağın. Üzülme. Toparlanacağız birlikte. Ayağa da kalkacağız, yürüyeceğiz de. Hem de çelikten toprağını dele dele hayatın. De gülüm. De ki bitmiştir umut, bitmiştir sevgi, bitmiştir güven. Güven bana. Sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır. Hasretten, hakikaten ten değiştiren yüzüm. Göreceksin, bekle. Umutlarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere alışacak. Göreceksin. Sevinçten ağlayacaksın ki işte o vakit bana doğrudur. Şair olmak, seni sevmek pek çok yakışacak. Bak, şiirler var, mektuplar var, çocuklar var, sokaklar var, kediler. İnan bana. Ölüm yok bir tek, ölüm yok bize. Ölüm, inananlar için sessizce kara kaplı kitaplardan çıkartıldı. Artık hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbirimiz bu dünyada umarsız ve yapayalnız kalmayacak.